Evet arkadaşlar. Bu benim destem. Birkaç yıldır oynuyoruz biz de ama gördüğünüz gibi hep on dört. Yani doğru düzgün on beş bile yok. Biz tamamlayana kadar oyun zaten popülerliğini yitirir herhalde. Bir ilk savaşımıza girelim bakalım. Nasıl bir fırlama karşımıza çıkacak. İnternet çekerse tabi. Dünyanın en hızlı internetini kullanıyoruz çünkü. O kadar hızlı ki oyun yetişemiyor bize. Evet. Çok hızlı internet. Biraz kısmaları lazım. Bu kadar olmaz. Hay maşallah. Hadi yavrum hadi. Bismillah olan dur be. Bu gidici, böyle başlayanlar gider. Böyle başladıysan abi oyunu bilmiyorsun demektir. Evet. Kardeşim kusura bakma da ben onları atacağım. Bunlar bana lazım. Evet. İkinci hile de geldi. Uçan adam mıdır, kız mıdır? Hilenin ta kendisi. Asikome be, ne yaptın ya? Yedin bizi. Şunu şöyle bir salaktan atsak mı ya? Vallahi tam yeri. Çek abi onu. Allah çektirmesin. Çok güzel. Vur iki tane. Çok güzel. Onu alırız. Sıkıntı yok. Ama onu atamam şimdilik. Şöyle alalım onu. Ne yapacağız bunu ya?
Oy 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 oy. Tam aradığım şey. Şimdi ne yapacaksın güzel kardeşim? Niye böyle bir şey yaptı ya? Vallahi iyi aldı orayı ya. Yemezler birader. Vur. Elinden gelenin ardına koyma. Şimdi ne yapacaksın? İşte böyle. Hemen ikinci maça geçelim. İnsanların bazen telefonunu kırdığı bir oyun bu. Allah aşkına biz öyle bir şey hataya düşmedik tabii. Vur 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 vur. Lıka lıka. Şimdi buna ne yapacak? Onu atsak öyle olur. En güzeli şunu atalım. Acelemiz yok. Şimdi hiç acelem yok. Şöyle verelim ayarı. Nasıl bir şey yapabiliriz? Nasıl bir şey yapabiliriz? Nasıl bir şey yapabiliriz? Lan nereye gittin be kardeşim ya? Şöyle. Atraksiyon denemesi. Aa, öldüremedim. Saf. <clears throat> Yemezler. Bu sefer full geliyor.
Şöyle hazırlığımızı yapalım biz. Hadi öldür onu bari. Yani. Vur iki tane de. Birinin gözünden. Bu neyin çırpınışı ya? Oğlum tahtan bile çalışmıyor lan. Tahtası eksik. <laughs> Tahtası bile çalışmıyor. Şunu bir alalım bakalım, belki bir şey çıkar. Ne çıkacak başka? Tinus. Tinus bize ne yapar? Tinus bizim içimizden geçer. Evet, nasıl yapacağız? Şunu atacağız o zaman. Önden de şunu çıkartalım. Belki bir kek düşer. Hmm. Hadi yavrum. Çok güzel. İyi, biraz hasar verdik. Agresif oldu ama. Ya tutarsa? Lan git iki tane vur be. Şimdi ne yapacak? Şöyle atalım, belki bir şey düşer. Evet, bu biraz bir adam çıkartırır, bir şeyler çıkarttırır herhalde. Evet. Bir şeyler çıkarttırdı. Neden hiç yok değil mi? Vay çakal vay. Vur ona bir tane be gözüm be.
Ulan oğlum ileri git. Allah Allah, bela mısın ya? Şu bir tane de ölecek ya. İşte kuşlara ne yapacağız? Hiçbir şey. Varsa kuşu. Çok iyi temizledi yemin ederim. Pırıl pırıl yaptı her yeri. Mesela şöyle atalım, ne olur ne olmaz. Büyük büyü falan görmedik daha çünkü. Şimdi de şöyle basalım. Hadi be annem be. Ne yordun bizi ya? At oraya. Biz de buradan kaçalım. Çok güzel. Çok güzel. Yedi. Yedi yedi. Yedi ama bizim de ömrümüzü yedi. Aha ne oldu lan onun şeyine? <laughs> Hayır, hayır. Cız boşa gitti. Akıyor maşallah. Son maç. Yine Çin mi Japon mu? Hadi Bruce Lee. Bruce Lee'ler hızlı olur ama bakalım. Yani mecbur bunu göndereceğim yani. Başka çaresi yok. Hmm. Bruce Lee'yle onu alalım. Şu Bruce Lee'nin şu iki elemanını. Çok güzel. Bir taşla iki kuş. Herhalde bunu engelleyemez. Yani. Şöyle görelim. Lan nereye gidiyorsun? Ne yapıyorsun? Ne ediyorsun?
E yani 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 yani. üç yüz beş yüz vurdu. Vursun. Buna ne atabilir? Ya abi adam futbolcu gibi aradan nasıl çekiyor ya? Oğlum bu ne ayak lan? Onu atsak suç, bunu atsak suç bak. Tamam bunu öldü, nasıl öldüreceğiz bunu? Bunu attığımıza göre saldırır artık. Şunu almamız lazım. Bak nasıl yarıyor oraya var ya. Bir geçse içimizden geçecek de neyse. Yemezler yavrum. Yemezler annem. O bir kere olur. <clears throat> Sen kısa donla gezerken şöyle bir daha atalım şunu. Hadi yıldırım dol. Çok güzel. Koruyalım. Çok güzel koruduk.
Ha, ciddi misin ya? Nasıl alacaksın onu? Geçmiş olsun. Şunu da imzamızı atalım. Bugünlük yeter arkadaşlar, on beş dakika. İzleyenler için şimdiden teşekkürler.